İki seçenek var senin saydıklarından. Yani Özgür Özel elbette yoluna devam etsin demeyecekler. Bunu net olarak görmek mümkün. Bugünkü iddianameden de işte aslında Devlet Bahçeli'nin Kıbrıs konusunda söylediği ifadelerden bile bunu görmek mümkün. Başka bir noktada, kafalar bir başka noktada çalışıyor. Ya da artık öyle çalışmak durumunda çünkü kaybedecek bir takım şeyleri yok iktidarın. Çünkü artık duramazlar. Her an o suç döngüsüne devam etmek durumundalar. Bana göre evet, mutlak butlan bir seçenek ama şunu da yapabilir AKP iktidarı. Biraz daha erteleyip mahkemeyi buralardan CHP içerisindeki kaosu biraz daha derinleştirmeye çalışabilir. Bugün itibariyle söylediğin şey çok doğru. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı kim sorusu böyle ortada duruyor. Tabii ki Gürsel Tekin değil. Ama şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nde de iki başlı yönetim var. Biri AKP tarafından getirilen bir baş, bir diğeri de içeriden hani halkın teveccühü, iradeyle seçilen ve <laughs> bir kez daha seçilen Özgür Çelik. Şimdi bu karışıklık, bu programsızlık üzerine bile AKP'liler pek çok şey konuşuyorlar. Yani sanki Cumhuriyet Halk Partisi bu duruma kendiliğinden gelmiş gibi, hani bunlar kendilerini bile yönetemiyorlar, Türkiye'yi nasıl yönetecekler gibi böyle bir klişe de kuruyorlar. Yani bu tabii çok alçakça bir şey. Yani bu hani göz göre göre operasyonlar yapıp ardından da bunları söylemek siyasetin etiğine falan da yakışan bir durum, bir tutum değil. Kılıçdaroğlu konusuna artık değinmek gerekli mi bilmiyorum ama şunu son olarak söyleyebiliriz. Gürsel Tekin'in böyle manasız kendini sevdirme çabaları Kılıçdaroğlu'nda da ortaya çıkıyor. Yoğun. Şunu bir görmeleri gerekiyor. Gerçekten de trolleri, gerçekten de destekleyicileri de artık AKP'li olmuş durumdalar. Yani net olarak AKP'lileşmiş değil, AKP'li olmuş durumdalar. Çünkü AKP'nin sopasıyla kendi kariyerlerini kurgulamak istiyorlar. Kılıçdaroğlu bu yolu çiziyor. Gürsel Tekin bu yolu çiziyor. O nedenle de toplumun bu isimlere nefreti giderek büyüyor. Hani bu isimlere emanet edilecek AKP tarafından CHP'nin hali ne olacak sorusunu eğer bu olasılıklar gerçekleşirse konuşmak gerekiyor.
Yani Kıbrıs'ı ayrı konuşacaktık ama sen hatırlattın. Yani burada nasıl biraz önce söyledik, İstanbul'da bir CHP üzerinden bir deneme yaptılar. Şimdi onu genel merkezde deneyeceklerse Bahçeli'nin Kıbrıs seçimi iptal edilsin, olmadı bu, kaybettik biz. Meclis toplansın, Türkiye'ye seçimleri iptal etsin, Kıbrıs'ı da Türkiye'ye bağlasın. Bana hakikaten yani çılgınca görünür ama yani Türkiye'deki seçimde de yapabilecekleri bir şeyin provası gibi geldi. Yani çok da hafife alınacak bir şey değil. Yani bir parti lideri hem de koalisyon, meclis koalisyon sayılır. Cumhur İttifakı'nın ortağının çıkıp bu seçimi tanımıyoruz demesi açıkça bir darbe girişimi, darbe çağrısı, meclise yaptığı darbe çağrısı. Yani öyle bir hava var ki sanki işte dünyada kimse tanımadı, zaten bunu kurduk, kimse tanımadı, biz de tanımayalım, olsun bitsin, birleşelim gitsin şeyi. Sen yıllardır söylüyorsun Kıbrıs'ın ne hale getirildiğini, nasıl bir kumar, fuhuş, kirli para cehennemi haline getirildiğini adanın. Şimdi o şey iflas etmiş durumda. Yani o politika iflas etti. Ersin Tatar'da neredeyse somutlanan bir şey. Türkiye büyük yatırım yaptı. Soylusundan Binali Yıldırım'ına, Yavuz Bingöl'ünden Cübbeli Ahmet'ine kadar herkes aracılığıyla büyük bir şey yüklendiler ama olmadı. Hakikaten belki de ters tepti. Yani onlar devreye girmese <laughs> belki de daha iyi bir sonuç çıkabilirdi ama resmen Kıbrıs'ı kaybettiler ve sol kazandı. Şimdi yeni bir süreç başlıyor ama Bahçeli'nin çağrısı hakikaten ürkütücüydü aslında. Yani Türkiye'de aynı şeyi söyleseler, yani katılım düşük oldu, saymayalım bunu deme ihtimali eğer Kıbrıs'ta varsa Türkiye'de haydi haydi var. Böyle bir şey seni ürkütüyor mu yani? Böyle bir şey olabilir mi yoksa fantezi mi bu?
Beni böyle bir şey ürkütmüyor. Neden ürkütmediğini anlatacağım ama Kıbrıs'ı elbette biraz anlatmak isterim ve neden Devlet Bahçeli'nin hemen böyle bir çıkış yaptığını biraz vurgulamak isterim. Aslında Devlet Bahçeli'nin bu çıkışını anlamak için birkaç sene önce eski MHP milletvekili Saffet Sancaklı'nın neden Halil Falyalı'yla balığa çıkacak kadar samimi, balık tutacak kadar samimi bir vekil olduğuna bakmak gerekiyor. Aslında yani böyle vatan millet Sakarya edebiyatı filan bunların hepsi hamasetle ilgili. İstenilen şey Kıbrıs'ta o kurulan yasa dışı düzenin devam etmesi. Kumar sektörü üzerinden, uyuşturucu sektörü üzerinden ve burada siyasi paydaşlara da yol açılması. O nedenle bu çıkış sadece çılgınca değil, hani bir anlık bir çılgınlığa bağlanacak bir şey değil, akıl yitirmesiyle de ilgili bir şey. Çünkü dünyanın gözü önünde olan bir şey.
Ben şunu düşünüyorum, Türkiye'ye dair bir ipucu verdim bu. Elbette verdi. Şu açıdan veriyor. Kafalarındaki mesele bu. Yani biz tanımayız. Biz iktidara istemediğimiz, biz gelmezsek başkaları gelirse buralardan tanımak istemeyiz kimseyi. Fakat mesele bu noktadan sonra Türkiye'de dönüşmez, değişmez. Neden değişmez? Bürokrasi kurnazdır. Bürokrasi hemen suyun başını tutmaya elverişlidir. Seçim gecesi böyle bir tablo Türkiye'de yaşandığı anda yargı, emniyet, bütün güvenlik bürokrasisi bir anda döner. İş seçim gecesinden önce yapılacak aktivitelerde bence. Bir kere daha dikkat çekmek isterim ki kafalarında elektronik seçim var. Yani buralardan yol yürümek istiyorlar. Artık seçimleri Türkiye'de böyle kağıt üzerinde yapıyormuş gibi yapmak istiyorlar. Ve bu her geçen gün belediyelere yapılan operasyondan da görülüyor. Yani seçim gecesine eğer kafalarında böyle bir şey varsa seçim gecesine götüreceklerini düşünmüyorum. Öncesinde işi bitirmek niyetinde olacaklar. Bu nedenle de siyasetin uyanık olması gerekiyor diye düşünüyorum.